Hassa'nın tek girişimci kadını olan Aysel Bereket'in hayata geçirdiği üç K Köykent Kadınları Hanım Eli projesi kapsamında düzenlenen El Sanatları sergisi Hassa Dervişpaşa İlköğretim Okulu'nda açıldı.
Sayın Başkanım, Başkanım, toplu olarak da yine toplu olarak hep beraber. Hasan Bey cenazeye mutlaka artık katılın.
Hatay'daki pazarlarda satışı yapılmak üzere yirmi beldeden yirmi sekiz köy kadınının katılımıyla hayat bulan El Sanatları sergisinin açılış törenine Ardıçlı Belediye Başkanı Mustafa Köroğlu, Antakya Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Kuseyri, Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen, Hatay Dernekler Federasyonu Başkanı Abdurrahman Taşçıoğlu, Hassa Halk Eğitim Müdürü Ali Yıldız, Hatay Kadın Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Çilem Aras, projeye katılan köy kadınları ile kent halkı katılım gösterdi.
Bunlar çok farklı. Bunlar çok farklı ürünler. Hatta parmaklık falan da yapılıyor. Çok değişik. Bunlar çok zarif şeyler.
üç K Köy Kent Kadınları Hanım Eli projesiyle kadınların el emeği göz nuru ürünlerinin pazarlarda satılacağını, buradan elde edilecek gelirin bir kısmı ile de sosyal yardımların yapılacağını kaydetti ve bu projede emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bugün e, projemi gerçekleştirmek adına e, buradayız. E, ilk etapta e, Halk Eğitim Müdürümüz Ali Bey çok büyük destek verdiler. E, tüm gelen konuklara çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Çilem Aras Hanımefendi'ye de çok teşekkür ediyorum. Gazeteciler Cemiyeti Başkanı e, Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Mehmet Ali Kuseyri Bey e, geldiler e, ve dönmek zorunda kaldılar. Federasyon Başkanı Abdurrahman Bey, Antakya Federasyon Başkanımız Abdurrahman Bey'e çok teşekkür ed- teşekkürler ediyorum. Ee, unuttuğum olabilir. Çok özür diliyorum. Herkese sonsuz teşekkürler ediyorum.
Hassa Halk Eğitim Müdürü Ali Yıldız da tüm katılımcılara ve kendilerine desteğini esirgemeyen herkese teşekkür ederken bundan sonra daha güzel sergiler gerçekleştirmeyi de temenni etti.
Tüm katılımcılara, bize destek esirgemeyen ilçe Milli Eğitim Müdürümüze, belediye başkanlarımıza ve katılımcılara teşekkür ediyoruz. Hoca hanımlara ve kursiyerlere de teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da daha güzel sergiler gerçekleştirmeyi temenni ediyoruz. Katılımınız ve bize ilginizden dolayı da teşekkür ederiz, saygılarımızı sunuyoruz.
Yapılan konuşmalar ardından üç K Köy Kent Kadınları Hanım Eli projesi kapsamında düzenlenen El Sanatları sergisi gezildi. on bir Şubat iki bin on üç tarihine kadar açık tutulacak olan tanıtım sergisinin ardından yirmi sekiz köy kadınının el emeği göz nuru ürünleri kentin dört bir yanındaki pazarlarda satışa sunulacak.
Gibi e, tavus kuşu, tavus kuşu tarzında muhteşem güzel bir şey.
Aa, evet. Tabii satlık değil bu da.
Bir tane ben gene isterim. Bakın yayık, bu.
O iş kızım için şey, kırmızı. Şu örtü. Hepsi birbirinden güzel.